Merhaba, bize gönderdiğiniz kaynaklarla fizik dünyasının derinliklerine inmeye hazır mısınız? Bugün etrafımızdaki her şeyin temelini oluşturan prensipleri ele alacağız. Yani atomlardan devasa yapılara uzanan bir yelpazede. Elimizdeki materyaller sanki bir fizik dersinden çıkmış gibi. Yoğunluktan basınca, kuvvetlerden atomun yapısına bayağı bir konu var.
Evet, oldukça kapsamlı kaynaklar gelmiş. Merhaba bu arada.
Merhaba.
Amacımız ve peki?
Bu yoğun bilgiden en can alıcı noktaları çekip çıkarmak istiyoruz. Belki sizi şaşırtacak bağlantıları da kurarız. Sadece ne olduğunu değil, bu fiziksel yasaların günlük hayatınızda, evrenin işleyişinde neden bu kadar kritik olduğunu anlamanıza yardımcı olmak niyetimiz.
Aynen öyle. Yani teoriyle pratiği birleştireceğiz bir nevi.
Güzel. O zaman en temelden, maddenin yapı taşından başlayalım. Atom. Kaynaklarda boyutlarıyla ilgili akıl almaz bir bilgi var. 100 milyon tanesini yan yana koysanız ancak bir santim ediyorlarmış. Bu nasıl bir küçüklük?
İnanılmaz değil mi? Şöyle bir benzetme de var kaynaklarda. Bir elma dünya kadar büyük olsaydı bir atom ancak o elmanın boyutunda olurdu.
Vay canına. Ama daha da çarpıcı olanı bu inanılmaz küçük şeylerin içinin neredeyse tamamen boş olması.
Kesinlikle. O boşluk fikri çok önemli. Çekirdek, hani diyor ya kaynakta, dev bir stadyumun ortasındaki bir yaban mersini kadar kalıyor. Geri kalanı boşluk.
Bu boşluk fikri bile başlı başına düşündürücü. Peki sayılar nasıl? Bir nefeste aldığımız atom sayısı falan?
O sayılar gerçekten baş döndürücü. Bir nefeste yaklaşık 10 üzeri 23 atom alıyoruz. Bu sayı o kadar büyük ki atmosferdeki toplam nefes sayısından bile daha fazla atom içeriyor.
Akıl alır gibi değil. Peki atomların varlığını nasıl anladık ilk başta? Hani o Brown hareketi vardı.
Evet. Kaynaklarda da bahsediliyor. Brown hareketi ilk güçlü kanıtlardan biriydi. Su üzerindeki polenlerin o rastgele zikzaklı hareketleri, işte o hareketler ancak sürekli olarak görünmeyen atomlar tarafından itilip kakılmalarıyla açıklanabildi.
Evet.
Einstein'ın da bu konuda matematiksel çalışmaları var, atom teorisinin kabulünde önemli bir rol oynamış.
Anladım. Peki bu minicik çoğunlukla boş yapılarda ne var tam olarak?
Temel olarak bir çekirdek var merkezde, protonlar ve nötronlardan oluşuyor, bir de onun etrafında dolanan elektronlar.
Modeller de değişmiş zamanla, değil mi? O güneş sistemi gibi çizilen model pek doğru değilmiş sanırım.
Aynen öyle. O eski bir model. Kaynaklar da belirtiyor, modern kuantum modeli daha doğru. Elektronlar belirli yörüngelerde değil de daha çok bir bulut içinde bulunma ihtimallerinin olduğu bölgelerde yer alıyorlar.
Farklı proton sayıları da farklı elementleri oluşturuyor, değil mi? Periyodik tabloda bununla ilgili.
Kesinlikle. Periyodik tablo elementlerin kimlik kartı gibi.
Ve sadece liste değil, özelliklerdeki düzenli değişimleri, yani trendleri de gösteriyor. Mesela atom boyutları genellikle sağa doğru küçülür, aşağı doğru büyür tabloda.
İzotoplar da var bir de. Aynı element ama farklı nötron sayısı.
Evet, mesela hidrojenin döteryum, trityum gibi izotopları var. Daha ağırlar. Atom kütle birimi dediğimiz şey bile, hani AKB, karbon 12 izotopuna göre tanımlanmış bir standart.
Peki atomları görmek mümkün mü? Yani tamam, çok küçükler ama.
Doğrudan gözümüzle görmek imkansız tabii ama taramalı tünelleme mikroskobu STM gibi teknolojilerle yüzeydeki atomları hissetmek ve hatta yerlerini değiştirmek mümkün. Kaynaklarda o IBM örneği var ya, ksenon atomlarıyla IBM yazmışlar 1980'lerde. Bu inanılmaz bir kontrol seviyesi demek.
Gerçekten etkileyici. Atomları tek tek dizebilmek. Peki bu atomlar bir araya gelince ne oluyor? Madde oluşuyor ve maddenin özellikleri. Mesela yoğunluk. Nedir bu yoğunluk?
En basit tanımıyla kütlenin hacmi oranı, yani birim hacme ne kadar kütle sığdığı, formülü de rho eşittir mv.
Kaynaklarda bazı örnekler var. Osmiyum mesela çok yoğunmuş.
Evet, osmiyum bilinen en yoğun elementlerden biri. Metreküp başına 22.650 kilogram. Neredeyse suyun 23 katı. Suyun yoğunluğu yaklaşık 1000 kilogram metreküp civarında, o bizim referansımız gibi.
Bir şeyin batıp yüzmesi de yoğunlukla mı ilgili?
Büyük ölçüde evet, ona birazdan Arşimet'le tekrar geleceğiz. Ama yoğunluk sadece kütleyle ilgili değil, atomların nasıl dizildiğiyle de alakalı. Düzenli mi, düzensiz mi?
Kristal ve amorf yapılar yani.
Aynen. Kristal yapılarda tuz, elmas gibi atomlar çok düzenli, tekrar eden bir desende dizilir. Amorf yapılarda, cam, plastik gibi ise daha rastgele, düzensiz bir dizilim var. Bu iç yapı malzemenin sertlik, kırılganlık, şeffaflık gibi özelliklerini doğrudan etkiliyor.
Anladım. Peki ya esneklik? Bir cisme kuvvet uygulayınca ne olur? Kaynaklarda Hooke yasası geçiyor.
Hooke yasası basitçe bir yayı ne kadar çekerseniz veya bir süngeri ne kadar sıkarsanız o kadar fazla direnç gösterdiğini söyler. Yani uygulanan kuvvetle uzama veya sıkışma miktarı orantılıdır. F artı dx.
Ama bir sınırı var bunun, değil mi? Elastik limit diyor kaynak.
Çok doğru. O limit aşılırsa cisim eski haline dönemiyor. Kalıcı olarak deforme oluyor. Hani bir ataşı hafifçe büküp bırakırsanız düzelir ama çok bükerseniz öyle kalır ya, işte o limit aşıldığı için.
Bu sadece yaylar için değil, katı malzemeler için de geçerli sanırım.
Kesinlikle. Köprülerdeki çelik kirişler, binalardaki kolonlar, hepsi için geçerli. Mühendislerin malzemelerin bu çekme, tension ve sıkışma, compression kuvvetlerine ne kadar dayanabildiğini, yani o elastik limiti bilmesi hayati önem taşıyor. Güvenli tasarımlar buna dayanıyor.
Buradan çok ilginç bir konuya geliyoruz. Ölçeklenme. Boyut değişince ne değişir? Özellikle dayanıklılık ve ağırlık ilişkisi.
Evet, burası gerçekten ilginç çünkü sezgilerimize biraz aykırı çalışıyor. Kaynaklarda bahsedilen kare küp yasası temel nokta burada.
Neydi o yasa?
Şöyle, bir nesnenin boyutunu, mesela uzunluğunu iki katına çıkarırsanız, yüzey alanı dört katına çıkar çünkü alan uzunluğun karesiyle orantılı, 2'nin karesi 4. Ama hacmi ve dolayısıyla ağırlığı 8 katına çıkar çünkü hacim uzunluğun küpüyle orantılı, 2'nin küpü 8.
Oo, yani ağırlık yüzey alanından çok daha hızlı artıyor.
Aynen öyle. Bunun sonuçları devasa. Kaynaklardaki karınca örneği mesela. Karıncalar kendi boyutlarına göre inanılmaz güçlüdür. Ağırlıklarının katlarca fazlasını taşıyabilirler. Çünkü küçük boyutlarında yüzey alanları kas gücüyle orantılı, ağırlıklarına göre daha fazladır.
Filler ise tam tersi.
Evet, fillerin ağırlıklarını taşıyabilmek için orantısal olarak çok daha kalın, sütun gibi bacaklara ihtiyacı var. Eğer bir karıncayı fil boyutuna büyütebilseydik, kendi ağırlığı altında ezilirdi. Çünkü ağırlığı, hacim, yüzey alanından kesit alanı, dayanıklılık çok daha fazla artmış olurdu.
Bu sadece dayanıklılıkla ilgili değil sanırım. Isı kaybı, besin alımı falan.
Doğru. Yüzey alanı hacim oranı küçük canlılarda daha büyük. Bu da ısıyı daha hızlı kaybetmeleri veya çevrelerinden, mesela hücre zarından daha verimli madde alışverişi yapabilmeleri anlamına geliyor. Hücrelerin neden belli bir boyutu aşamadığı, neden dev böceklerin olamayacağı, solunum yüzey alanı yetmez, hep bu kare küp yasasıyla ilgili.
Hatta patatesi küçük doğrayınca daha hızlı pişmesi bile bununla ilgiliymiş.
Aynen, toplam yüzey alanı artıyor, ısı daha çabuk içeri giriyor. Boyut her şeyi değiştiriyor yani.
Harika. Katıları ve ölçeklenmeyi anladık. Şimdi akışkanlara, yani sıvılara ve gazlara geçelim mi? Kaynaklar burada basınca odaklanıyor. Nedir bu basınç tam olarak?
Fizikte basınç, birim yüzeye dik olarak etki eden kuvvettir. Formülü basınç eşittir kuvvet alan.
Sıvılarda durum nasıl? Derinlere indikçe ne oluyor?
Sıvılarda basınç derinlikle ve sıvının yoğunluğuyla doğru orantılı olarak artar. Yani ne kadar derine inerseniz ve sıvı ne kadar yoğunsa basınç o kadar artar. P eşittir rho G H. İşte bu yüzden barajların dipleri tepelerine göre çok daha kalındır.
Derindeki suyun uyguladığı basınç muazzam çünkü.
Atmosfer basıncı da var bir de.
Evet, o da üzerimizdeki kilometrelerce kalınlıktaki hava sütununun ağırlığının yarattığı basınç. Her an üzerimizde aslında, fark etmesek de.
Peki, kaynaklarda geçen Pascal prensibi nedir? Kulağa önemli geliyor.
Çok önemli ve çok kullanışlı bir prensip. Diyor ki, kapalı bir kaptaki sıkıştırılamayan bir akışkana, genellikle sıvı, bir noktadan basınç uygularsanız, bu basınç akışkanın her noktasına ve kabın iç çeperlerine aynen ve eşit olarak iletilir.
Bunun pratik sonucu ne?
Pratik sonucu harika. Küçük bir alana, mesela küçük bir pistona, küçük bir kuvvet uygulayarak bir basınç yaratırsınız. Bu basınç sıvı aracılığıyla çok daha büyük bir alana, büyük piston iletildiğinde o büyük alanda çok daha büyük bir kuvvet oluşturur. F1A1 eşittir F2A2.
Yani kuvveti katlıyoruz. Hidrolik liftler böyle mi çalışıyor?
Tam olarak öyle. Tamirhanelerdeki liftler, hidrolik presler, hatta arabanızın fren sistemi hepsi Pascal prensibine dayanır. Frene bastığınızda siz küçük bir kuvvet uygularsınız. Bu basınç hidrolik sıvıyla tekerleklerdeki daha büyük pistonlara iletilir ve balataları disklere çok daha büyük bir kuvvetle sıkıştırır.
Çok zekice. Peki ya yüzme? O tonlarca ağırlıktaki çelik gemiler nasıl batmıyor? Arşimet miydi bu?
Aynen, sahne Arşimet'in. Arşimet prensibi şunu söyler. Bir akışkan içine kısmen veya tamamen batırılan bir cisime akışkan tarafından yukarı doğru bir kuvvet uygulanır. Bu kuvvete kaldırma kuvveti diyoruz.
Ne kadar peki bu kuvvet?
İşte kritik nokta bu. Kaldırma kuvvetinin büyüklüğü, cismin yerini değiştirdiği akışkanın ağırlığına eşittir.
Yani cisim suya girince bir miktar suyu kenara itiyor, o itilen suyun ağırlığı kadar kuvvet yukarı itiyor, doğru mu?
Kesinlikle doğru. Cismin batıp batmaması ise kendi ağırlığıyla bu kaldırma kuvveti arasındaki dengeye bağlı. Eğer kaldırma kuvveti cismin ağırlığından büyükse veya eşitse cisim yüzer veya askıda kalır. Eğer ağırlık daha büyükse batar.
Burada yine yoğunluk devreye giriyor o zaman.
Evet, yoğunluk işi basitleştiriyor. Eğer cismin ortalama yoğunluğu içinde bulunduğu sıvının yoğunluğundan küçükse cisim yüzer. Büyükse batar, eşitse askıda kalır. O devasa çelik gemilerin ortalama yoğunluğu içlerindeki hava boşlukları sayesinde suyun yoğunluğundan daha düşüktür. Bu yüzden yüzüyorlar.
Denizaltılar nasıl dalıp çıkıyor peki?
Onlar çok akıllıca safra tankları kullanıyor. İçlerine su olarak ortalama yoğunluklarını artırıp dalıyorlar. Suyu dışarı pompalayarak yoğunluklarını azaltıp yüzeye çıkıyorlar. Yoğunluklarını kontrol ediyorlar yani.
Peki şu klasik soru, 1 kilogram alüminyum batarken 1 kilogram tahta neden yüzer? İkisi de 1 kilogram.
Güzel soru. Çünkü yoğunlukları farklı. 1 kilogram tahtanın hacmi 1 kilogram alüminyumun hacminden çok daha büyüktür.
Daha büyük hacim demek, suya battığında daha fazla suyun yerini değiştirmesi demek. Dolayısıyla tahtanın yerini değiştirdiği suyun ağırlığı, yani kaldırma kuvveti, kendi ağırlığı olan 1 kilogramdan fazla oluyor ve yüzüyor. Alüminyumun yer değiştirdiği suyun ağırlığı ise kendi ağırlığından az olduğu için batıyor.
Anladım. Kaldırma kuvveti sadece sıvılarda mı var?
Hayır, gazlarda da var aynı prensip. Sıcak hava balonları bu sayede yükseliyor. Isıtılan hava genleşir, yoğunluğu azalır, çevresindeki daha soğuk ve yoğun havanın uyguladığı kaldırma kuvveti, balonun toplam ağırlığından büyük olunca balon yükselir.
Çok ilginç. Şimdiye kadar hep bildiğimiz, dokunduğumuz normal maddeden bahsettik. Kaynaklarda biraz daha farklı, egzotik şeylerden de bahsediliyor mu?
Şöyle bir değinilmiş evet, karşıt maddeden antimatter'dan bahsediliyor kısaca. Her temel parçacığın bir karşıt parçacığı olduğu fikri. Mesela elektronun karşıtı pozitron.
Bunlar karşılaşınca ne oluyor?
Birbirlerini yok ediyorlar, anihilasyon ve E eşittir mc kare uyarınca muazzam bir enerji açığa çıkarıyorlar. Ama evrende gözlemlediğimiz kadarıyla madde çok daha baskın, karşıt madde çok nadir. Neden böyle olduğu fiziğin büyük gizemlerinden biri.
Daha da şaşırtıcı bir şey daha vardı sanki kaynaklarda. Evrenin çoğu
Evet. Kaynaklar evrenin yaklaşık %96'sının ne olduğunu bile tam olarak bilmediğimiz karanlık madde dark matter ve karanlık enerjiden oluştuğunu belirtiyor.
%96 mı? Yani bizim bildiğimiz bu konuştuğumuz atomlardan oluşan her şey.
Evrenin sadece %4'lük bir kısmı. Bu gerçekten insanın algısını zorlayan bir durum. Tüm fizik bilgimiz aslında evrenin çok küçük bir kısmını açıklıyor olabilir.
İnanılmaz. Peki tüm bu öğrendiğimiz prensipleri, atom yapısı, yoğunluk, esneklik, basınç, kuvvetler bir araya getirirsek, gördüğümüz yapılarda, mesela köprülerde, binalarda bunlar nasıl işliyor?
Kaynaklar özellikle kemerler ve kubbeler gibi yapısal formlara dikkat çekiyor. Bu formlar yükü yani ağırlığı çok akıllıca dağıtıyor. Yükü doğrudan aşağıya değil, yapı boyunca yanlara doğru sıkıştırma kuvveti olarak iletiyorlar.
Neden sıkıştırma önemli?
Çünkü taş, beton gibi malzemeler çekmeye, tension'a göre sıkışmaya çok daha dayanıklıdır. Kemer ve kubbe formları bu özellikten faydalanarak çok geniş açıklıkları ortada destek olmadan geçmeyi mümkün kılıyor. Hatta kaynaklar katener eğrisinden bahsediyor. Hani bir zinciri iki ucundan astığınızda kendi ağırlığıyla aldığı şekil var ya, işte o şekli ters çevirdiğinizde bir kemer için en ideal, en verimli formu elde ediyorsunuz.
Evet.
Çünkü yükü tamamen saf sıkıştırma olarak taşıyor.
St. Louis'teki Gateway kemeri tam bir katener örneğidir.
Peki ya şu I şeklindeki demirler, I kirişleri? Onlar neden öyle?
O da malzeme biliminin ve statiğin harika bir uygulaması. Bir kiriş bükülmeye zorlandığında en büyük gerilimler hem çekme hem sıkışma kirişin en üst ve en alt noktalarında oluşur.
Ortada daha az yani.
Aynen. Kirişinin üst ve altındaki geniş kısımlar, başlıklar bu maksimum gerilimleri taşımak için oradalar. Ortadaki ince kısım, gövde ise sadece bu başlıkları birbirinden belirli bir mesafede tutarak kirişin rigidliğini sağlıyor ve arada kalan, daha az gerilime maruz kalan kısımdaki malzemeden tasarruf ediyor. Yani minimum malzeme kullanarak maksimum bükülme direncini elde etmek için tasarlanmış çok verimli bir şekil. Hooke yasasından, malzeme limitlerinden ve kuvvet dağılımından anladıklarımızın somut bir örneği.
Harika. Peki tüm bu konuştuklarımızdan ne çıkarmalıyız? Epey bir yol kat ettik. Atomun içindeki o devasa boşluktan başladık.
Yoğunluk, esneklik gibi madde özelliklerine baktık.
Boyutun neden bu kadar önemli olduğunu gördük kareküp yasasıyla.
Akışkanların dünyasına daldık. Basınç, Pascal, Arşimet.
Sonra da tüm bunların mühendislik harikalarına nasıl dönüştüğünü gördük. Ana fikir ne sizce?
Bence ana fikir şu, evren ilk bakışta karmaşık ve çeşitli görünse de temelinde yatan oldukça basit, anlaşılabilir ve öngörülebilir fiziksel prensiplerle yönetiliyor. Ve bu prensipler her ölçekte, atomdan galaksiye kadar geçerli.
Ve bu prensipler birbiriyle bağlantılı sürekli.
Kesinlikle. Bağlantılar çok önemli. Atomun yapısı malzemenin yoğunluğunu, esnekliğini belirliyor. Yoğunluk farkı kaldırma kuvvetini doğuruyor. Esneklik limiti yapıların sınırını çiziyor. Basınç prensipleri makineleri çalıştırıyor. Ölçeklenme yasaları canlılığın formunu etkiliyor. Bu bağlantıları görmek fiziğin gücünü gösteriyor bence.
O zaman dinleyicilerimize son bir düşünce bırakalım. Kaynaklarda geçen o %96'lık karanlık madde ve karanlık enerji vardı ya.
Evet, evrenin büyük bilinmeyeni.
Bugün konuştuğumuz tüm bu fizik yasaları evrenin sadece o küçücük %4'lük dilimini mi açıklıyor acaba? Geri kalan o devasa %96'yı anladığımızda bildiğimizi sandığımız fizik ne kadar değişecek?
Bu gerçekten üzerinde düşünmeye değer bir soru. Belki de bugün temel kabul ettiğimiz bazı şeyler resmin sadece küçük bir parçasıdır. Belki de henüz hayal bile edemediğimiz kuvvetler, madde biçimleri, etkileşimler vardır o karanlıkta.
Kim bilir? İşte bu derinlemesine incelememiz bugünlük bu kadar. Tekrar buluşmak üzere.
Görüşmek üzere.